Futbol yedi yirmi dörtte tekrar birlikteyiz sayın seyirciler. Fenerbahçe ile devam edelim. Bilgin Gökberk, Egemen Korkmaz yine burada konuşabiliriz. Az önce reklamdan önce konuştuk.
Hayır, Egemen'i bağlayabilirdi Beşiktaş demek istiyorum. Yani Ergin'i, Ergin Hoca'yı kaybet, onu kaybet, basketbolcunu kaybet. Böyle başladığın zaman
Beşiktaş için büyük bir kayıp ama Fenerbahçe için çok büyük bir kazanç aslında Egemen Korkmaz.
ama Fenerbahçe için önemli olan konu o değil. Fenerbahçe'den bir stoper bulurdu. Beşiktaş'ın önemli olan yönetmenin tam lige başlarken böyle bir taraftara şey vermesi gerekirken tek tek kaybetmesi. Yani hadi Quaresma değişik bir adam. Dövmeleri mövmeleri falan var. Saçı sarı marı. Bir tuhaf adamlar yani onlar. Onlarla anlaşamayabilirsin. Hani onları bağlayamayabilirsin. Adam enteresan bir adam. Gider. Fernandes veya filan ama Egemen senin Türk tam bizim gibi bir adam yani. Onu bir odaya koyup oturup gerekirse dışarıdan parayı falan bulup verip bir şey yapıp yani onu vermeyeceksin yani. Onu da verdin mi bu bir değil, iki değil, üç değil, dört değil bu sefer şey gibi oluyor yani. Hani Beşiktaş'ın malları pazara düşmüş gibi oluyor. Kapan alsın gibi oluyor. Yani Egemen'in bence bırakılması bir de ayrıca iyi oyuncu. Hadi o tarafına bırak. İyi oyuncu da başka bir, bir de öyle bir konu var. İyi bir stoper yani.
Ya bir de bulabileceğiniz çok tipte bir oyuncu değil. Yani bugün yerli oyuncu statüsünde elli altmış maç oynayacak, takımın temel oyuncularından biri olacak, milli takıma gidecek, değişmez oyuncusu olacak, özverili karakter, futbol karakteri yüksek olacak.
Tabii.
Şimdi böyle bir oyuncuyu yurt dışından bugün almaya kalksanız emin on beş milyon euro bonservis verirsiniz. Oyuncunun kendisine de bir buçuk iki milyon eurodan da aşağı vermezsiniz. E şimdi onu gönderirseniz yerine mesela yabancılarda bu tepkiler olmayabilir. Yani yabancı oyuncu gelir gider, çok ekstra mesela Alex belki bu kadar uzun süre Türkiye'deydi. Bunun yaptığı icraatlar dolayısıyla oynayıp oynamaması, gitmesi bir ciddi bir tartışma yaratabilir. Onun dışındaki bütün yabancıları Türkiye'de tartışabilirsiniz. Yani gelir gider, bugün uyar yarın uyar. Ama yerli oyuncu da yakaladığınız bu kadar önemli oyuncuları ki bu kadar kriz dönemindeyken ya biraz daha özverili olunabilir miydi diye düşünüyor insan. Yani Beşiktaş böyle bir oyuncunun yerine şimdi Sivon'un da hadi olmadığını düşünürseniz e, kimle oynayacaksınız? Defans çok önemli bölgesi, merkezi, bu kadar e, takımın yükünü, yükünü taşıyabilecek, yani risk alabilecek, sorumluluk alabilecek oyuncuları bulabilmek çok kolay bir şey değil. Bu kadar tecrübeli, birikimli oyuncuları. E şimdi tekrar geriye dön, yeni bir kadro yapmaya çalış, defansı yeniden oluşturmaya çalış. Yani zor bir süreç. Yani bunları yapabilmek çok kolay değil yani.
Evet, Fenerbahçe tarafından bakalım. Dirk Kuyt, Egemen Korkmaz.
Bir de tabii şöyle bir, şöyle bir komiklik var. Bu duruma Fikret Orman'ın hiçbir kabahati yok bu yönetimin. Bu <laughs> yani Beşiktaş'ın bu duruma gelmesi sebep olan kişi de federasyon futbolu yönetiyor yani. Ve Beşiktaş Avrupa Kupalarına gidemiyor. Beşiktaş'ın gitmeme sebebi de eski başkanı. Yani evet eski başkanı da çok Beşiktaşlı. Belki onun gibi o kadar Beşiktaş başkanlığı bir daha gelmez. Belki yönetime girmese, başkan olmasa o verdiği paraları omuzlara taşıdı Beşiktaş onu. yüz milyon lira para vermiş yani. Belki de her gün taşıyorlar diye ama başarısız olmuş. Beşiktaş'ın da hem Avrupa'da olmamasının sebebi hem bu Egemen'in parasının ödenmemesi falan onların sebebi de Fikret Bey değil. Ve de ilginç olan da o başkan da bugün Türk futbolu yönetiyor. Yani. Bu da bizim ülkenin komikliği yani. Hani bu da ilginç bir durum.
Buna bir ekleme yapmak ister misin?
Şimdi teknik adamlar bu işi çok daha iyi bilirler de e, futbol takımlarındaki en önemli yerin hep omurga olduğunu söylerler. Kaleci, önündeki stoper, İki stoper. Eğer çaresizlik varsa bir stoper. Onun önündeki, orta sahadaki ve forvetteki. Yani minimum bu dört adamın. En iyi şartlarda da altı kişinin, bu hizadaki, şu omurgadaki altı kişinin. Ee, bir takımın işte adı üstünde omurgası olduğu. Diğer yerleri e, başka oyunculara takviye edebilirsiniz ama omurgayı bozmamak kaydıyla. Şimdi Beşiktaş'ın omurgasında e, kaleci Rüştü'nün gitmesi, tek kaleciyle düne kadar tek kaleciyle kalması ve Egemen gibi çok önemli bir stoperi kaybetmesi Beşiktaş açısından bir talihsizlik. Fenerbahçe açısından baktığımız zaman biz Beşiktaş'ın onu kaybettiğinden dolayı mutlu olarak değil ama madem oradan gidecekti, o zaman da Egemen Fenerbahçe'nin çok büyük bir kazançtır. Çünkü Türk futbolunda ve milli takıma hizmet etmeye devam edecek. Lugano'dan, benim için Lugano'dan daha iyi bir oyuncu. Yerli olması avantajı var. Artı e, öfke kontrolü olan bir oyuncu. Sakin bir oyuncu ama savaşçı bir oyuncu. Ve e, hocam daha iyi bilir. E, baktığınız zaman defansa ve önünde, e, arkasındaki kaleciye güven veren bir oyuncu Egemen. E, çok büyük boy avantajı yok ama çok iyi bir stoper. Yani genelde stoperler uzun olur <coughs> ama klasik stoper uzunluğu yok Egemen'de. Buna rağmen e, çok iyi zamanlaması olan, oyunu çok iyi takip eden, topu çok iyi takip eden bir oyuncu. Ben hayran olduğum bir oyuncuydu. Bir Fenerbahçe olarak bize gelmesinden mutluyum.
Diğer transferlerini nasıl değerlendiriyorsunuz Fenerbahçe'nin? Dirk Kuyt var, Mehmet Topal, Hasan Ali Kaldırım ve Salih Uçan transferleri var Fenerbahçe'nin.
Şimdi e, ben e, Mehmet Topal'ın e, Emre'nin alternatifi olduğunu düşünmüyorum. Tarz olarak bir kere aynı değil. E, Emre'nin henüz daha yerinin doldurulduğuna inanmıyorum. Mehmet Topal Fenerbahçe'ye faydalı olabilir. Ama Mehmet Topal Fenerbahçe'ye gelmeseydi çok büyük bir eksik olur muydu? Bana sorarsanız hayır. E, Mehmet Topal'ın ben İspanya'da çok başarılı olduğuna da inanmıyorum. Ha, Aykut Hoca'nın sisteminde ona e, <clears throat> iyi bir yer olabilir. Aykut Hoca onu çok iyi oynatabilir, onu bilemeyiz bugünden. Ama ben hem ofansa hem defansa hem de derinliğine oynayan bir oyuncu olarak ben e, Mehmet Topal'ı görmüyorum. O Mehmet Topal çok derinlemesine oynayan bir oyuncu değil. Mehmet, Mehmet Topal'ı buradaki buradayken çok seyrediyorduk. Ee, daha çok e, topla buluştuğu zaman e, yan paslar yapan, e, defansa yardımcı olan e, bir istasyondu. Yani Emre kadar çabuk ve Emre kadar derin oynayan, derinlemesine oynayan bir oyuncu değil. Hocam sizin teknik yorumunuz çok önemli. Bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben böyle görüyorum olayı. E, ama onun dışında e, genelinde baktığınız zaman Fenerbahçe transferlerde yaptığı ve yapmadığı transferlerde Fenerbahçe bu sene başarılı ki ben Hamit'in alınmamasını, bu şartlarda alınmamasını Fenerbahçe yönetiminin yaptığı doğru bir hareket olarak görüyorum. Bu şartlarda alınmamasını. Yoksa Hamit'in kötü bir oyuncu olduğunu söylemek istemiyorum.
Aslında şimdi e, enteresan bir şey söyledi aslında. Yönetici olarak güzel bir tespit yaptı. Yani baktığımız zaman iki oyuncu arasında. E, Mehmet Topal bölge itibariyle o bölgenin çok iyi oyuncularından bir tanesi. Ama Emre ile kıyaslamaya girdiğiniz zaman Emre'nin farklı bir tipi var. Emre e, futbolda az bulunan kulvar oyuncusu dediğimiz hem öne hem arkaya oynayabilen, yani defansın ön bölgesine topu aldığı zaman oyunu kurabilen, gerektiğinde birebir de çok iyi adam geçip kaleye gidebilen, müthiş oyunun yerini değiştirebilen, şut atabilen, gol atmayı düşünebilen, yani asist yapabilen, çok artı yani mesela oyunun hücum bölgesinde, hücum tarafında çok iyi işler yapabilen bir oyuncu. Zaten öyle olduğu için de bu kadar ekstra bir oyuncu. Türkiye'de hep tartışıldı, konuşuldu, birçok yönüyle konuşuldu falan. Mehmet daha farklı bir oyuncu. Tabii şimdi transfer sebebine bakarsak aslında Türk oyuncusu olması açısından, tecrübe görmesinden dolayı Aykut Hoca tercih etmiştir. Ee, benim gördüğüm kadarıyla Christian'la beraber on, ön bölge içerisinde iki oyuncudan birisi olarak da Selçuk'u oynatıyordu Emre'nin olmadığı dönemlerde. Bazen de e, Mehmet Topuz'u oynatıyordu ama Mehmet'ten o performansı alamaz. Yani o istediği tipteki o bölgedeki daha çok dış bölgede oynatabileceği bir oyuncu Mehmet. Ama e, bu transferle o düşündüğü anlamda daha çok topa sahip olabilen, çünkü Aykut Hoca'nın oyun taktiğine veya futbol e, felsefesine baktığımız zaman daha çok topa sahip olabilen, daha sakin oynayabilen, ayağa oynayabilen, topu garanti oynayabilen oyuncuları daha çok tercih ettiğini görüyoruz. Geçmiş yani Fenerbahçe öncesinde de yaptığı teknik adamlık e, kariyerin içerisinde bu felsefe hep var oldu. O yüzden önemli bir, yani yerli oyuncu açısından baktığımız zaman önemli bir transfer olarak görüyorum ama yani Emre tipinde bir oyuncu daha henüz e, Fenerbahçe takım transfer etmedi. Yani o bölgede hücumu destekleyebilecek. Şimdi bir de Alex'te çok kullanmayacağını e, söylüyor dönem dönem belki Aykut Hoca. E, o yüzden kanattaki iki tane oyuncu çok önemli hale geliyor. Mesela Mehmet'le beraber Christian orta sahanın göbeğinde ikili oynatmaya kalkarsa bu sefer iki kanat oyuncusu çok etkili, daha çok icraat yapan oyuncular olarak ortaya çıkması gerekir. Belki bundan sonraki transfer politikalarında bu yönde de adımlar atılabilir yani.
Evet. Alex konusunu biraz açalım isterseniz.
Alex, Alex'e beni sokma. Alex belalı konu yani. Ne desen kötü yani. Ben şey, şey söyleyeceğim.
O zaman onu transfer eden Hakan Bilal Kutlualp'e sorayım.
Yani şunu söyleyeceğim ben. Şimdi ben iki şey var burada benim. Bir, Kuyt gibi oyuncuların Türkiye'ye gelmesi iyi bir şey. Çünkü Kuyt çok iyi bir, çok özellikli bir oyuncu olmasa bile, yani çok yaratıcı. Kuyt dürüst bir adam, namuslu, temiz, seyirci, sempatik gelen ve her takımın seveceği bir adam. Bir takımda bu kadar bu tip adamların fazlalaşması iyi bir şey yani. Genel futbol için iyi bir şey. Elmander'i bunu, Ernst'i bunu örnek gösterebiliriz. Yani Ernst'i ben sevmeyecek adam düşünemiyorum. Veya Elmander'i veya işte Kuyt'ı. Bu bir. İkincisi bizim Türk futbolcusunun şeyi. Bu Mehmet Topal, Umut Bulut. Bu da şey bir konu. Şimdi böyle diyorlar ki biz Avrupa'ya gideceğiz filan. Tamam da nereye gideceksin? Daha önce yaşadın mı orada? Yaşamadın. Öyle bir hayal ediyorsun. Gidiyorsun da sonra bir sene sonra geri geliyorsun.
Ee, ben bu mesela bazı oyuncular var Avrupa'da. Ali de bilir, Hakan da bilir. Stankovic, Chivu, Zanetti filan veya Afrikalı oyuncular. Bunlar bir çıkıyorlar memleketlerinden. Bunlar aslanlar gibi her ülkede oynuyorlar. İngiltere'de, Belçika'da, Almanya'da tekrar geliyor oraya bir daha. Bu adamları takdir etmek lazım. Çok özel oyuncu olması gerekmiyor bir adamın. Hani e, ama hiçbir zaman bu bizimkiler şey ya, hemen gidiyorsun hop iyi bir teklif geliyor geri dönüyorsun. Umut Bulut buna iyi bir örnek. Bu adam gittin Fransa'ya, kal kardeşim orada biraz. Yani niye dönüyorsun Galatasaray'a? Tamam biraz eksik kazan. Zaten senin paraya pula ihtiyacı yok. Bu bir dönem Galatasaray şampiyon olduğunda Hakan Ünsal, Arif için de geçerliydi veya işte hepsi gitmişlerdi sonra hepsi evet hepsi geri döndüler.
Emre Okan.
Şimdi Mehmet Topal'ın Fener'e gelmesi Fenerbahçe açısından iyi bir Türk oyuncu çünkü. Hani ben de katılıyorum. Emre ile Mehmet Topal'ın bu kadar mümkün değil. Ben teknik şeye girmek istemiyorum da. Yani bana yakışmıyor teknik. Hani benim bize yakışan bir yorum tarzı ama Emre Türkiye'nin en iyi oyuncusu şu anda uluslararası arenada benim anladığım kadarıyla.
Siz sevmezsiniz.
Yani yanına bir Arda yaklaşabilir. O da daha olmadığı için. Yani Arda belki o da Emre gibi bir oyuncu olacak ileride ama Emre benim anladığım uluslararası alanda Türkiye'deki tek oyuncu. Zaten belli ediyor. otuz iki yaşında hala Atletico Madrid gibi bir önemli bir takım İspanya. Atletico Madrid bir karakter orada yani.
on yaşından beri Atletico Madrid'i takip ediyorum demiş Emre.
Ya demiş midir? Belki İspanyolca söylemiştir. Yanlış söylemiştir falan yani. Başka bir şey.
Söylemiş mi?
Söylemiş, açıklamaları var.
Emre önemli bir oyuncu Türkiye'de. Mehmet Topal'ın yanına geldi. Burada ilginç olan Mehmet Topal'ın bu kadar çabuk pes etmesi, oradan gelmesi. Halbuki oraya gitmişsin. Valencia fena yerde değil işte orada kal. Olmadı mı Almanya'ya git. Olmadı mı git orada bizim uluslararası bir futbol adamımız olsun. Demin konuşuyorduk içeride. Bir tane uluslararası futbol adamımız çıkmıyor. Kal orada bir on sene. on sene sonra tabii bir Tugay çıktı.
Tugay.
Gel sonra buraya sana biz bir şey emanet edelim. Diyorlar ki hani futbolda mı niye federasyon yönetmez veya kulüpleri yönetmez? Yok abi çıkmıyor ki dört beş kişi var. İşte Ali'ye sonra Ali bir liste yapsın. beş kişi çıkar yani. Bu oyuncuların bu kadar çabuk geri dönmesine insan rahatsız oluyor. Yani madem Avrupa istiyorsun git orada biraz kal. Bir, bu, bir de bunu söyleyecektim yani kayıtla beraber.
Ee, iki bin dört senesinde siz Fenerbahçe'de dış ilişkiler sorumlusuyken Alex'i aldınız. Ee, siz gerçekleştirdiniz bu transferi. O zaman bu kadar hani Alex olmazsa Alex'siz bir sistemin çözümsüz olabileceğini bu kadar tahmin eder miydiniz bilmiyorum ama şu anda hala Aykut Hoca e, Alex'siz bir sistemin hesaplarını yapıyor. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Alex'siz bir sistemi nasıl düşünüyorsunuz?
Şimdi ben teknik bir yorum yapamıyorum. Ya, biraz evvel yaptığım yorum da bir seyirci olarak bildiğimiz bilgi, bilgilerimizde yaptığımız yorumlar. Hocam buradayken teknik yorum yapmak yakışmaz. Ama e, bir seyirci gözünde baktığınız zaman e, Alex çok önemli bir oyuncu. Transfer ettiğimiz dönemde onun e, Cruzeiro'da bir şampiyonluk yaşamıştı. Ve o zamanki hocası da Vanderlei Luxemburgo'ydu. Vanderlei Luxemburgo'nun bir sözü var, şunu hatırlıyorum. E, bu Alex'i aldığınız zaman Bunu hocanıza şöyle anlatacaksınız derdi. Alex yetmiş beş dakika oyunda pas alır, pas verir, kendini unutturabilir ama mutlaka o oyunda Alex patlayacaktır ve o maçı çevirecektir. Maç çevirebilen adamlardan biridir demişti ki bu gördüğümüz sekiz dokuz senede hakikaten böyle bir adam. En silik maçlarında ki doğaldır, her futbolcu her aynı performansla her maçı oynayamaz. En silik maçlarında bile sahneye çıkmıştır ve maçı çevirmiştir. yüzde doksan böyle olmuştur bu. Ee, ama tabii Aykut Hoca'nın e, Alex bugün otuz beş yaşına geldi. Ee, yavaş yavaş Alex'siz planlar yapmasını yadırgamayalım. Buradaki reçete ve doz çok önemli. Geçen sene böyle bir hata yapıldı. Birdenbire Alex'siz bir sisteme şak diye bir gecede dönmeye kalkıldı ve Fenerbahçe tökezledi. Sonra hoca tekrar bu işin Alex'siz olmayacağını gördü. Mutlaka o tecrübeden dolayı bu sene hoca eğer ki ileriki yıllarda veya bu sene içerisinde yavaş yavaş Alex'siz bir sisteme geçmeyi düşünüyorsa ki haklıdır, o zaman bunun reçetesini ve dozunu geçen seneki gibi değil, bu sene daha değişik bir şekilde yapacaktır. Nasıl yapacaktır onu o belirleyecek. Ama ilelebet tabii ki, ya keşke öyle bir şey olsa da Alex elli yaşına kadar oynasaydı. Ama futbolun doğasına aykırı bir şey olduğu için bu. Yavaş yavaş buna seyirci olarak alışmalıyız. Ee, üzebilir bizi. Çok sevdik Alex'i. Ama hayatında acı gerçekleri var. Ama Fenerbahçe her zaman Alex'le beraber olacaktır. Çünkü Alex Fenerbahçe'yi çok sevdi. Türkiye'yi çok sevdi. Ee, bundan on sene sonra da Alex'i burada görürsünüz. Brezilyalı işleri o zaman Fenerbahçe'nin ki çok önemlidir bu Türk kulüpleri için. Ayrılanların sizin gönül fahri elçisi olması çok önemlidir. Biz bunu pek Türkiye'de başaramıyoruz. Gelirken nasıl geliyorlar, giderken nasıl gidiyorlar? Bizim en büyük eksiğimiz bu. Ama inşallah bunu düzeltiriz ve Alex ve onun gibi oyuncular da kulüplerinden ayrılma dönemine geldikleri zaman ve ayrıldıktan sonra iyi ilişkileri devam eder, kulüplerine hizmet etmeye devam ederler.
Evet, o zaman teknik olarak sizden alalım cevabını isterseniz Ali Bey. Alex siz hangi sistemde oynar Fenerbahçe?
Ya şimdi <clears throat> aslında e, bu soruyu şöyle cevaplamak lazım. Alex'siz e, sistemin ötesinde Alex gibi futbol karakteri çok yüksek, takıma her türlü liderlik yapabilen, sorumluluk alabilen, risk alabilen bir oyuncu karakterini Fenerbahçe nasıl bulacak? Onun cevabını bulmak lazım. Yoksa Alex yeteneğinde